Şimdi çoğu arkadaşımızın kafasında net bir soru işareti var. Bir cisme etki eden net kuvvet sıfırsa tamam, duruyorsa durmaya devam eder. Peki hocam hareket halindeyken nasıl hareketine devam edebiliyor? Bu tam zihnimizde oluşmuyor, canlanmıyor diyor olabilirler. Şimdi bunu şöyle güzel bir animasyonla bir kavramaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi P ağırlığında ve P ağırlığında iki özdeş cisim var. Makara sürtünmeleri, ip sürtünmeleri önemsiz. Biz bunun üzerine küçük bir kütle bırakacağız ve serbest bırakacağız. Serbest bıraktığında bakın ne olacak bir görelim. Başlattık. Net kuvvet arttığı için ivmeli hareket yaptı ve daha sonra ne oldu? Bu kütle halkaya takıldıktan sonra sabit hıza gitmeye devam ettiler. Her iki cisimde. Neden? Çünkü net kuvvet sıfır oldu bu noktadan sonra. Sıfır olduğu için sabit hızla hareketlerine devam etmiş oldular. İşte biz buna ne diyoruz? Eylemsizlik diyoruz arkadaşlar. Kolay gelsin herkese.